Herkese merhaba. Bugün sizlere projeksiyonlar, beklentiler, yargılar, ayrımlar hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Access'te kullandığımız temizleme cümlesiyle bunları temizlediğimizde hayatımızda çok büyük bir alan açıyoruz. Çünkü neden? Çünkü günümüz içinde ve geçmişte birçok kez hem kendimizle ilgili hem başkalarından bizim enerji alanımıza gelen projeksiyonlar, beklentiler ve yargılar var. Dolayısıyla bunlar alanımızda biriktikçe bizim de başkalarına doğru yapmış olduğumuz projeksiyonlar, beklentiler, yargılar oldukça ve kişiler beklentilerimiz doğrultusunda davranmadıkları sürece kendimizde hayal kırıklığı yaratıyoruz ve kişiler de bizimle ilgili hayal kırıklıkları yaşıyorlar. Dolayısıyla bunlar tekrar enerji yükü olarak alanımıza geliyor. Ondan sonra her hayal kırıklığı yaşadığımızda bu kişilerle aynı zamanda bir şey oluşturuyoruz, mesafe oluşturuyoruz. Dolayısıyla ayrım yaratıyoruz iki kişi arasında. Bu konu hakkında 21 gün boyunca ilişkiler üstüne bir çalışma yapacağım. Katılmak isterseniz ücretli bir çalışma olacak. Bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaramdan 532 217 34 55 WhatsApp'la bana mesaj atabilirsiniz. Ve her gün ilişkilerimiz üzerinde oluşturduğumuz blokajlarla ilgili tüm projeksiyonlar, beklentiler, yargılar, ayrımlar, bunları temizleyeceğiz. Reddetmeler, reddedilmeler hem kendimizle ilgili hem karşı kişilerle ilgili. Ve hepinizi bekliyorum bu çalışmaya. Görüşmek üzere. İyi günler.